Türkiye'nin altın markaları ödüllerine kavuşuyor. 5. Türkiye Altın Marka Ödülleri Türkiye Marka Zirvesi'nde iş, ekonomi, sanat ve televizyon dünyasının zirvedeki isimlerinin katılımı ile sahiplerini buluyor. Güçlü bir Türkiye için Türk markalarını seçin mottosuyla yapılacak organizasyon öncesi panelde bir araya gelecek önemli iş insanlarının konuşmaları organizasyona damga vuracak.
Bugün aramızda çok kıymetli isimler var.
Özge Ulusoy ve Kadir Çöpdemir'in sunumuyla 19 Kasım Cuma günü saat 19'da Zorlu Center Raffles Hotel'de gerçekleşecek 5. Türkiye Altın Marka Ödülleri töreninde kazananlar ödüllerine kavuşacaklar. Ayrıntılar ve daha fazlası için altınmarkaödülleri.com. Markanıza güç, size değer katıyoruz.